Öğrencilerimiz ödüllendirilecektir. İlk olarak ilkokul, ortaokul ve liselerde üçüncü olan öğrencilerimizi sahneye davet ediyoruz. İsmail Yıldırım İlkokulu öğrencisi Fatma Zehra Muhsir. Fatih Sultan Mehmet Ortaokulu öğrencisi Melis Yaren Doğanay. Şehit Ahmet Türkkan Çok Programlı Anadolu Lisesi öğrencisi Elif Koç. Öğrencilerimize ödüllerini vermek üzere BOLİDOĞLU Vakfı Başkanı Hasan Bulut'u alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Vakıf Başkanımız bir teşekkür konuşması yapacaktır.
Efendim, izninizle eğitim camiasıyla başlamak istiyorum. Öğrettikleri her harf için 40 yıl köle olacağımızı kalpten ifade ettiğimiz kıymetli öğretmenlerimiz. Varlıklarıyla geleceğe umutla baktığımız sevgili öğrencilerimiz. Öğrencilerimizin değerli velileri, cefakar velileri aynı zamanda. Milli Eğitim camiamızın kıymetli idarecileri İdris Bey'i ve Hasan Tekki hocamızı özellikle bahsetmek istiyorum. Bu yarışma süresince bize çok yardımcı oldular. İşi çok sahiplendiler. Teklif bizden, geri kalan hepsini onlar yaptı açıkçası. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Vakfımızın değerli üyeleri aramızdalar ve saygıdeğer misafirlerimiz. Hepinizi en kalbi duygularla, hürmetle selamlıyorum. Paytaşı olmaktan onur duyduğumuz bu yarışma törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Akşam olup gün batınca, dağlara hüzün çökünce, lale sümbül boynunu eğip, kurt kuzuya kem bakınca, köye döner nazo gelin. Bu dizeler rahmetli Barış Manço'ya ait. Hatırlarsınız Gümüş Halhal şarkısının dizeleri. Bugün burada bunu ifade etmemin nedeni ise Şehit Ali Bulut öğretmenimizin en sevdiği şarkılarından biri olması. Samimi bir arkadaşından almıştım ben bu bilgiyi. Radyoda çıktığı zaman bu şarkıyı dinlermiş. Şarkı bitince başka radyo kanallarında yine bu şarkıyı ararmış. Şehidimiz köyde büyümüş. Her Karadenizli gibi balık tutmayı, yüzmeyi, mezarelerde dost muhabbetleri yapmayı severmiş. Buralarda okumuş yine, uzaklara gitmemiş, eğitimini yani yüksek öğrenimini Katı Eğitim Fakültesi'nde tamamlamış. Daha sonra öğretmenlik için beklemiş. Bir köylü çocuğu olarak Erzurum Tekman ili Taşkesen köyüne tayin olmuş. Henüz bir aylık öğretmenken 11 Ekim 1994 tarihinde akşam olup gün battı. Dağlara hüzün çöktü. Lale sümbül boynunu eğdi. Çünkü kurtlar kem bakmakla yetinmedi, kuzumuza kıydılar. Babası Kore gazisi olan Ali öğretmenimizin kendisi şehit edildi. Şehidimizin anısı hem Of'ta hem de Tekman ilçesinde okullara ismi verilerek yaşatılmaktadır. Bizler de vakıf olarak onun anısına bu tip faaliyetlerle katkı sunmaya çalışıyoruz, yaşatmaya çalışıyoruz. İnşallah böyle bir faaliyeti Tekman ilçemizde de oraya da temasa geçerek yapmayı arzuluyoruz açıkçası. Birazcık Ali öğretmenimizden bahsettim. Birazcık da vakfımızdan bahsetmek istiyorum. Kökeni Bolu'ya dayanan Trabzon'un fethinden sonra Of'a gelip şu anki Kiraz Mahallesi ve Fındıkoba, İşkenaz ve Mavran diye bilinir. Yerleşen ancak büyük bir kısmı gurbetçi olan Bolitoğlu ailesinin mensuplarının maddi ve manevi birikimlerini tüm insanlığın hizmetine sunmak gayesiyle kurduğu bir iyilik ve hayır kapısıdır. En önemli vizyonumuz ülkemizin muasır medeniyetlerin de üzerine çıkmasını sağlayacak olan eğitim, kültür, sanat ve bilim alanlarında insanlığa değer katan, tüm dünya tarafından saygı duyulan bireylerin yetişmesine katkı sunmaktır. Bugün buradan dünyaca ünlü bir şair, yazar, ressam çıkacaksa biz de o nedenle buradayız. Bu faaliyetin bir paydaşıyız.
Zordur tabii bunları başarmak. Asırlar gerekebilir belki. Ama her şey bir hayalle başlar. Ve unutmayalım ki bir çiçekle bahar gelmez ama her bahar bir çiçekle başlar. Sözlerime son verirken Çanakkale şehitlerimiz ve şehit öğretmenimiz Ali Bulut başta olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle, saygıyla yad ediyor. Selam, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.